Evet, merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk hocam.
8 yıllık bir sorunumuz vardı. 8 yıllık sorundan kurtulduk. 2020'ye daha huzurlu, mutlu bir şekilde gireceksin. Bugün bu güzel çiçeğinle birlikte teşekkür için geldin.
Evet. Evet.
8 yıldır vajinismus sorunu yaşıyordun. Kasım ayında tedavi için geldin.
Evet.
Ve 4 seanslık bir tedaviyle, hatta 3 seanslık bir tedaviyle sorunumuzdan kurtulduk.
Evet. <chuckles>
Seninle aynı sorunu yaşayanlara, 8 yıl uzun da bir süreç çünkü, bir umut olması, ışık tutması açısından bir paylaşım yapmak ister misin bu yaşadıklarınla ilgili?
Evet. Tabii anlatmak isterim. Aslında vajinismus insanın hayatını ele geçiriyor. Sağlığından, işinden, psikolojisinden ediyor. Şöyle bir durum var. Ben bu 8 yıl süre içerisinde sürekli doktora gittim ama hiçbir çözüm bulamadım. Daha sonra umudumu kesmiştim. Eşim internetten araştırma yaparken sizin Instagram sayfanızdaki paylaşımları, videoları görmüş. Birlikte Evet, evet.
Şu an bu çektiğimiz videolardan izledin.
Birlikte videoları izledik, paylaşımları okuduk. Hatta ben sabaha kadar defalarca okuduğumu biliyorum. Ondan sonra umutlandım. Sizinle telefonla görüştükten sonra zaten şey dedim ya, hani 8 yıl boyunca ilk defa beni anlayan bir doktor çıktı. Hani duygularımı o kadar güzel ifade ettiniz ki. Çünkü ben kimseye hani ne hissettiğimi, neler yaşadığımı anlatamıyordum. Ondan sonra umutlandım. Buraya görüşmeye geldikten sonra zaten sizin güler yüzünüz, sıcakkanlılığınız, cana yakınlığınızdan sonra dedim artık hani başaracağım. Ve hani çok kolaydı. Öyle güvenim geldi.
Kendine olan güvenin geldi, bana inandın.
Evet. Tabii ki de.
Tabii burada hani doktora güvenmek de önemli bir şey.
O zaten çok önemli.
Bu güven duygusunu alınca çok hızlı adımlar attın sen de.
Hani siz zaten... Evet. Evet, çok kolay ilerledi. Bir de ben bu süreç içerisinde depresyon tedavisi görüyordum. Şu an ilaçları bıraktım. Depresyon falan hiçbir şey kalmadı. Diğer sağlık sorunlarım da düzeldi. Yani 8 yıl aslında boşuna beklemişim. Korkulacak hiçbir şey yok. Hani ben buradan bu durumu yaşayan kadınlara şunları söylemek istiyorum. Hani bir gün bile kaybetmesinler. Bence gelip sizinle görüşsünler. Kısa sürede çözülecek.
Doğru çözüme ulaşacakları yerlere ulaşsınlar inşallah.
Evet, yani
Çünkü sen de daha önce çözüm için başka yerlere de başvurdun ama doğru adımlar atılmadığı için, bunu da çözemediğin için belki işte bu psikolojini iyice etkileyip depresyon tedavisi almaya başladın.
evet. Atılmadan. Hı. Evet.
Ama şimdi bir ay oldu sorunumuzdan kurtulalı ve sen bugün ben ilaçlarımı bıraktım artık diye geldin.
Evet. Evet. <chuckles>
Herkes bendeki değişikliği fark ediyor dedim biraz önce.
Fark ettiler. Evet, herkes fark etti. Bir de şöyle bir durum var. Vajinismus sorunu yaşarken eşimle biz birbirimizi suçluyorduk. Sürekli tartışmalar. Hatta birçok defa boşanma aşamasına geldik. Ama şu an vajinismusu çözdükten sonra eşim de ben de değiştik. Aslında birbirimizi çok seviyormuşuz ama Vajinismus yüzünden tartışmalarımız, uzaklaşmalarımız oluyormuş.
Yıpranmışlık, evet.
Hani iki yabancı gibiydik. Şu an birbirimizin yanından ayrılmıyoruz.
Şimdi asıl o tekrar ilk baştaki sevgi yeniden aradaki bulut kalkınca, evet, güneşli günler yeniden başladı.
Evet. Kalktı. Yani vajinismus engelmiş. Evet.
O yüzden vajinismusu kendinize yaşatmayın diyorsun.
Yok, yaşatmasınlar. Kesinlikle hiç vakit kaybetmesinler. Hemen sizinle görüşmeye geçsinler.
Mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah en hayırlı zamanda da bebek haberini bekliyoruz.
<laughs> Amin. Allah razı olsun hocam sizden.
<laughs> Teşekkür ediyorum.